Yürü Salih biz de girelim hastaneye. Gidelim Aynalı. Bu kıl kuyruk şimdi Yılmaz'ın tepesine attırır. <laughs> Yeter ağlama Filiz. Ya bir şey olursa Ömer'e? Nasıl dayanırız? Ömer güçlüdür. Merak etme atlatacak. Babam öldüğünde daha büyük bir acı yaşayamam demiştim. Ama şimdi... Lütfen Filiz. Ömer iyileşecek. Bu da inan. Elif'e nasıl söyleriz? Aklıma bile getirmek istemiyorum. Bir şey söylemek zorunda kalmayacaksın ki. Hı? Sen nasıl gelirsin buraya? Geçmiş olsun demek için geldim. Çok mu umurunda Ömer senin? Anne, lütfen haksızlık ediyorsun. Filiz, sen kimi savunduğunun farkında mısın kızım? Ne oluyor Andan abla? İstenmeyen ziyaretçiler mi var? Cem, Yılmaz benim misafirim. Böyle bir zamanda gelip insanların huzurunu kaçırmaya ne hakkın var? Yılmaz, Hadi gel. Ben aşağıdayım canım. Seneler, seneler, seneler. Aşkım var, çaresizdir. Seni sevmem ki, seni zararlamam ki, senin olamam ki. Buna engel var, buna engel var. Seni sevmem ki, seni zararlamam ki, senin olamam ki. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ya nasıl böyle bir şey olabilir? Hala inanamıyorum. Televizyonda haberi izleyince... ...neye uğradığımı şaşırdım. Bir şey ihtiyacınız var mı? Eğer olursa lütfen çekinmeyin. Teşekkürler çocuklar. Burada olmanız bile yeter. Doktor evet, geldi. Doktor Bey, durumu nedir? Elimizden geleni yaptık ameliyatta. Fakat hastanın durumu ciddiyetini koruyor. Geç meslektaşım yakınınızmış. Ona ayrıntılı açıklamayı yaptım. Size anlatır. Tekrar geçmiş olsun. Sağ olun. Çok uzun ve zorlu bir ameliyat olmuş. Hastaneye geldiğinde hayati fonksiyonları çok zayıfmış. Belki de sadece bir iki dakikayla hayata bağlanmış. <laughs> Ne yazık ki tehlike hala sürüyor. Şu an bunu söylemek çok zor. Ben eniştem sayesinde doktor oldum. Ama şu an onun için dua etmekten başka hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.